Bir tane de senin matrak bir anının vardı.
İnanılmaz bir grup kadın, daha önceden de Yüksel'in filmlerinde oynamış tecrübeli olan kadınlar yeni gelen kadınlara seti anlatıyorlar. Yani neler yaşayacaklar öğrendikleri bir bilgiyle. Diyorlar ki hocamız bağırıp çağırabili, kızabili, sinirlenebili, üstüne alınmayacaksın. Sene demiyor gibi düşüneceksin. Şöyle düşün. Sinemacılığa, yönetmenler filmi doğurmuş. Doğurmuş onlar, <laughs> filmi doğurmuş. Öyle bir sancıdamış gibi düşün, doğuracak gibi düşün. Yönetmen bu işi doğuracak gibi düşün kızım. Mesela misal sen doğum yaptın mı kızım? Yaptım abla. Heh, sen çığlık attın mı doğumunda? Attım abla. Doktora mı bağırıyorsun? Hayır abla, doktora bağırmıyorum. Acıdan bağırıyorum. O da acıdan bağırıyor. <laughs> Seni bağırmıyor. Acıdan bağırıyor falan. Dedim ben ne yaşanıyor ya şu an?
Çok güzel ya. Müthiş bir hikaye.
Yani hani üzerinize alınmayın. Yönetmen ne derse desin siz işinize bakını daha iyi nasıl anlatabilirsin?
Hakikaten ya.
Hepsi çok profesyonel.
Sessizce uzaklaştım. Evet.